Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Şimdi Eren abi biliyorsunuz Akçay'a taşındı. Burada dört keçi var. beş altı tavuk. üç keçi mi var? üç keçi, beş altı tane tavuk, üç kaz, iki köpek, bir de güvercinler var. Onların bakımını yapacağız şimdi. Ondan sonra bizim yukarıya gideceğim. Yukarıda da Nazif abi gelmiş. Sağ olsun o da yardım ediyor. İncir ağaçlarını falan kesiverecek bize. Orada yani lüzumsuz ne varsa hepsi gidecek. Bugün Arif de traktör kasasını yanaştıracak traktörle. Onları da atacağız Arif'le ikimiz. Yusuf da gelir. Mamayı göstermeyeyim Arif. Şimdi Çina ve Shelby şöyle göstereyim size. Paşam gel buraya. Gel buraya. Aferin sana. Aferin. Arkadaşlar Çina bizde kaldı. Eren abi sende kalsın dedi. Ona teşekkür ediyorum. Bu da Shelby de gidecek. Bak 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 Çina'ya bak. Çina'da yalnız inanılmaz bir enerji var bak.
Burada kıran beş tane. Burada veren mi?
At, atam. Shelby'ninkini atam. Gözükmesin mama.
Hangisi?
At şunu şu yumurtayı kır. Bir tane yumurta bulduk arkadaşlar. Onu da Shelby'nin şeyine verivereceğiz. Paşam paşam. Yumurtayı da yesin, protein arkadaşlar. Shelby'de de... Ay dur.
Gel gel. Gel.
Yürü. Yürü lan.
Yumurta içine yedi.
<laughs> Harbi yumurta içine yedi. Gel.
Lan da burada.
Shelby. Arif Bozok kaç aylık?
Orada işte bir yaşına girdiler.
Girdiler mi daha? Girmediler oğlum.
Giri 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 girecekler. Çok bir şey yok.
Yani bir yaşındalar şu an. Arif şu küreği getir de şuradaki pislikleri, bokları da alıverelim ya. Hemen rahat etsin. Shelby arkadaşlar bir hafta içinde falan gidecek. Çina da burada kalacak. Çina'yı yukarı çıkartacağım. Daha sonra buraya geçtiğimde hepsini bir getireceğim. Süslü Çina. Bir tane değneğimiz var güzel. Değil mi? Ye oğlum ye. Şimdi güvercinlerin de yemi verdin mi sen de adamlar?
Onlara biz dün çok verdik ya.
Duruyor mu da?
Duruyor.
Suları var mı?
Vardı.
Arkadaşlar güvercinlere de bakıldı. Suları, yemleri hazır. Tavuklara bakın. Kazlara şöyle ekin attık buraya. Şimdi videoyu yukarıda devam edeceğiz. Şöyle size güvercinleri de çekeyim. Dışarıdan. Bakın civcivler de burada. Güvende bunlar da. Yemleri, suları önünde. Şurada su var. Şurada içeride de kuşlar var. Orada da suları var. Yukarıda devam edelim. Arkadaşlar Arif büyük kasayla geldi şu an. Bak Enik Paşa da orada. Gel paşam. Arkadaşlar bu arada Enik'in adını da Paşa koydum. Bir arkadaşı da bir abi yazmış yorumlara. Hep paşam diyorsun, ismi Paşa olsun diye. Bana da mantıklı geldi. Artık onun ismi Paşa.
Gel gel. Gel gel. Bakın arkadaşlar kilosunu da topluyor artık. Biraz tüyleri düzelecek. Bakın süslüğünü ne yapmış kulübeyi. Şimdi çekiyor, öbür köpekler gelince direkt çekiyor. Şimdi bu çöpleri falan da atacağız. Merhaba yeğenim. Yusuf gel gel. Bakın Arif'le Yusuf'a kızıyor. Gel gel gel. Yavaş yavaş Arif bunları atacağız şimdi, tamam mı? Bunları atacağız. Şu incir budanacak. Bir de şunları Nasuh abi kesiverecek bize. Onları atacağız. Ondan sonra kahveden tost yeriz. yüz elli lira yemeği alırız. Arkadaşlar bayağı bir attık. Şimdi şurada taşlar var. Onları atacağız. Arabasında.
Arabası nerede?
Kahvede ben getireceğim onu. Şunlar gidiyor. Göstereyim size. Şu lüzumsuzlar. Şu incir budanıyor. İncirleri zaten direkt atarız. Şurada çöpler var. Çöpleri de yakacağım. Şunlar gidecek. Şu ağaç kesilecek. Biraz genişleyecek. Arif bunu da bir yere çekeriz, tamam mı? Gel gel. Gel paşam. Gel paşam. Gel paşam. Gel paşam benim. Arkadaşlar Nasuh abi geldi şimdi odunları sobaya girecek şekilde yapıverecek. Burada tırmık kürek getirdim ben de. Onları şimdi beraber açacağız. Buradaki çöpleri falan, lazım eşyaları da bodruma kaldıracağım. Efe. Efe de yardıma geldi. İzlemeye. Değil mi? Pek çok aldık gene.
Arkadaşlar Nasuh abi kesiyor. Babam çıkartıyor, Arif atıyor. Ben de atıyorum tabii, şimdi videoyu elime aldım. Yusuf da burada tırmıkla taşları toplayıveriyor. Yusuf hemen şöyle şurayı topla da kürekle kasaya atıverem. Biraz kasaya yakın topla. Bak şu çöpleri falan toplayayım. Buyurun Nasuh abi. O kadar değil he. Babam görmesin. Motorun benzini bitti. Şimdi Nasuh abi benzin ilave ediyor. Nasuh abi bu inciri indirebilir miyiz?
İndireceğiz.
Büyük adamsın valla.
Doğru değil. He. Tamam. Tamam.
Evet çok güçlüsün.
Şimdi şu kulübeyi de arkadaşlar bir yere alacağız. Süslünün şu altlarını da tırmıkla çekeceğim. Bakın buraları da böyle aldım. Güzel yeşil taşlar gidiyor. Buraları da alacağım. Bunların da hepsini alacağım. Bakın burada pislikler de birikti. Köpek topluyor zaten. Burada böyle genişleyecek. Baba şunu da kes, kessek ya.
Kesme patlıyor.
Tam kesen biz yine de pat, patlayınca küçük küçük alırız. Bak bunlar da kesilecek baba.
Hayır, bunlar kalacak.
Meyve yapmıyor mu?
Şimdi yapacak. Çok güzel abi. Ramazan amcan dedi kalsın diye.
Meyve yapmıyor mu?
İncirden dolayı yapma, incir erzi için. Bunlar çok güzel onlar.
Ha.
Kalsın dedi Ramazan amcam.
Tamam. Bunlar gidecek değil mi? Yanacak bunlar.
Ha?
Bunlar yanacak mı?
Bunlar yanacak. Bunlar annen kullanacak şeyler.
Tamam.
Bak bunlar hep incir. Şey olmamış.
Hmm.
Verdim ben onları.
Tamam. Şşş, dur kızım gel. Gel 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 gel.
Bir tane ağaç bıraktım ben. Buraya uzun bir ağaç attım ben güvenlik olarak. Nerede o?
Bakın başka bir sürü köpeğe denk geldi. Tamam dur Albay dur. Gel gel kızım gel kızım. Gel kızım gel gel. Gel süslüm. Aferin paşama. Nerede kızım? Nerede kızım? Hadi kızım. Nerede kızım?
Koparttıracaktı vallahi bu.
Kulübe her zaman zaten buraya gidiyor. Bak izleri belli. Çekiyor. Bir de daha yavru dişi bu. Yaşında değil. Çok güçlü. Şimdi arkadaşlar yem geldi. Bize yemleri indirdik. Oradan da bir araba döktük. Büyük kasayla. Şimdi küçük kasayla çekeceğiz. Şöyle de size düveleri göstereyim dedim. Düveleri de çoktan beri kameranın önüne almıyordum. Gel. Gel hediye gel. Efe biliyor musun yine tanıyor musun?
Tanıyorum videolarda.
Ya. Sever beni.
Evet.
Şöyle de size göstereyim dedim. Şimdi yukarı gideceğiz. Orada biraz daha işimiz kaldı. Genişleyecek. Parada takım, baki, dostluk baki, mermi.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba yeğenim.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Kameraya bakarak konuşuyorsun.
Sana mı bakayım öteki utangaçlar gibi?
<laughs> Ben öyle yapıyorum mesela.
<clears throat> Ha.
Konuşamıyorum.
Eskiden böyleydin sen.
Hep bana değil mi? Ya da şöyle.
Ha, böyle. Kameraya bak canım.
Doğru. Arkadaşlar şimdi incir de bayağı kesilmiş. Şöyle bunları da atacağız bugün. Ya da yarın. Belki yarından da yakın. Değil mi?
De.
Ne yapacak? Şurada gel.
Baba.
Bunu gel.
Şunu da kesen, bu da sırıtmış ya.
Baksana.
Değil mi?
De.
Tamam. Değil mi?
Yok.
Ya sen aynı yere gel testere al gel testere.
Tamam.
Şu kolu keseceğiz testereyle.
Tamam. Arkadaşlar bahçe temizledik, bakın bu. Ertesi gün nefes nefese kaldım. Mama olmadığı için köpeklere gel. Ekmek veriyorum şu an. Bakın. Son durum böyle. Bunlar gidecek hepsi. Şöyle göstereyim. Direkt bir genişleme geldi zaten. Oraya bile köpek bağlayabilirim. Aşağıdan geliyordum. Enik süslüye havlıyor. Hırlıyor, bir de yemeğini aldı önünden değil mi? Şimdi şu albayı salacağım. O, orada zinciri dolaştırmış. Çekil, senin değil, çekil. Anam albayı ne yaptın be? Gel. Albayı saldım arkadaşlar. Döktü bunu da yere. Zinciri çıkartayım. Şu an günde üç öğün veriyorum arkadaşlar. Kış geldiği için. Nasıl yaptım bunu ya? Hı. Hem biraz gezinsin. Arkadaşlar ben bir alabayı bağlayayım. Küçük elin tabağını hazırlayacağım. Sütüm var burada. İnek sütü sula karıştırılmış. Bak kocaman oldu arkadaşlar bakın. Kilosu yerine topladı. Sen niye yemiyorsun? Gel. Gel. Böyle ekmek var ona da. Çekil. Hayır. Bak nasıl ya? Canavar gibi oldu. Şimdi şunları ben de hazırladım. Dur. Dur oğlum dur. Bir tane yumurta getirdim. Şöyle. Şöyle bunları da küçük küçük yap. At önüne demişsiniz arkadaşlar. Böyle elim falan yapış yapış oluyor ama. Yesin, kalsiyum oluyormuş bu. Zaten ben biliyordum da şey yapmıyordum. Kemik falan verdiğim için. Kemik suyu. Şimdi sütü de dökeyim. Bak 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 bak. Aferin sana paşam benim be. Arkadaşlar güzel bir enik olacak bakın maşallah. Doymadın mı oğlum? Ha? Arkadaşlar albaya ne kadar atarsanız atın yiyor ya.
Bak bak bak. Şimdi şuradaki çöpleri de toplayayım. Şuraya atıvereyim zaten, buradan sonra yapıyorum. Şunu şey. Şimdi arkadaşlar bu hafta sonu önümüzde bunlar gidecek. Tel çekme falan, yani burayı önümüzdeki yaz mükemmel bir yer haline gelecek. Şuraya ağaçlar falan dikeceğim şuralara. Küçük ağaçlar ama büyük değil. Etrafına taş. Böyle buraya tel çektikten sonra buralara taş doğrayacağım. Üstüne böyle çiçekler, bu değişik değişik. Güzel bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Eren abinin oraya da geçeceğim zaten. Yani burada da güvercin beslerim. Tavuk. Bir tane köpek burada durur. Ara ara burada da videolar çekerim. Ya da şuraya şöyle bir sundurma falan çekeriz orada. Koyun küçük baş yani birkaç tane. Abi kendi evimin önünde o bir bahçem olur yani kapıdan çıktığımı görürüm. Zaten bu bahçeyi de ekim yapacağım. Arkadaşlar bakın süslü ne yapmış yine kulübeyi. Yani arkadaşlar bugünlük bu videomuz da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Ne yapıyorsun? Gel, gel. Bakın arkadaşlar ama bana nasıl alıştı ya. Nasıl alıştı ya. Tasması da artık sıkıyor biraz. İlk halindeki halinde sondaki hali. Yani değişiyor, daha, daha çok kilo alması lazım. Ama şöyle göstereyim. Aslan gibi oldu. Bir de böyle kuyruk tutmuyormuş gibi ama şey yapınca yine kuyruğu şöyle falan oluyor. Başka köpekler avlayınca falan. Gel, gel. Gel paşam. Gel. Gel. Be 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 be. Aferin sana. Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Görüşürüz.